Merhabalar. Bugün yine bir yutulabilir mide balonu uygulaması yapacağız hastamıza. Yutulabilir mide balonu oldukça konforlu, herhangi bir anestezi gerektirmeden hastaya uygulanabilen bir yöntem. Hastayla konuşup balonu uygulayacağız. Yaklaşık 10-15 dakika içinde de hastamızı hastaneden taburcu etmiş olacağız. Yutulabilir mide balonu işlemi son derece konforlu. 4 ay içinde de herhangi bir işlem gerektirmeden sonlandırılan, sindirim sisteminden atılan, hastanın herhangi bir işleme ekstradan ihtiyacı olmayan gayet güzel bir kilo verme yöntemi. Kapsülümüz bu. Oldukça küçük. Hastanın yutması açısından son derece rahat. Herhangi bir zorluk çekmeden yutabileceği büyükçe bir ilaç kapsülü gibi. Elinde su olsun. Dilini iyice çıkar hayatım ve yut. Yut, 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 yut. Yut. Hemen bir yudum su al. Suyla beraber yutmaya devam et. Yutkun, yutkun. Evet, hastamıza kapsülü yutturduk. Hiç problem yaşamadık. En ufak bir bulantısı da olmadı. Kateterimizin ucu midenin içinde görünüyor. Hemen ucunda da kapsülümüz var. Şimdi burada midenin içinde balonumuzu şişireceğiz. Bu balon için özel olarak gelen, balonla birlikte gelen bir sıvımız var. Bu sıvı hem daha az bulantı olmasını sağlıyor hem de 4 ay sonra balonun mide içinde erimesini ve sindirim sistemiyle atılmasına yardımcı oluyor. Sıvımızı şimdi asıp serum setine balonu mide içinde şişireceğiz. Evet, sıvımızı kateterimize bağladık. Şimdi artık balonumuzu şişireceğiz. Evet, balonumuzun şişirme işlemi bitti. Yaklaşık 5 dakika içinde balon şişirme işlemi de bitti. Balon gayet güzel yerinde duruyor. Şurada kateterimiz de görünüyor. Balonumuz da gayet güzel yerinde. İşlemimiz an itibariyle bitti. Kateterini çekip hastamızı evine göndereceğiz.